Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Bankacılık Kanunu'yla bazı kanunlarda ve altı yüz elli beş sayılı kanun hükmünde kararnamede değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi üzerinde görüşmeler devam ediyor. Görüşmelerde siyasi parti gruplarının ortak imzasıyla sunulan önerge ile teklife açık cezaevlerindeki hükümlülerin otuz bir Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde sona erecek Covid on dokuz tedbirleri kapsamındaki izin sürelerinin uzatılmasına ilişkin madde eklendi.
Tezkereyi oylarınıza sunuyorum.
Kabul edilen maddeye göre Covid on dokuz salgınının Türkiye'de görülmüş olması sebebiyle açık ceza infaz kurumlarında bulunanlarla kapalı ceza infaz kurumunda bulunup da açık ceza infaz kurumlarına ayrılmaya hak kazanan hükümlüler, denetimli serbestlik tedbiri uygulanarak cezasının infazına karar verilen hükümlüler ve denetimli serbestlik tedbirinden yararlanan hükümlüler otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar izinli sayılacak. Salgının devam etmesi halinde bu süre Sağlık Bakanlığı'nın önerisi üzerine Adalet Bakanlığı tarafından her defasında iki ayı geçmemek üzere on dokuz kez uzatılabilecek.